Bir de geliyor, evet geliyor, hayırdır inşallah. Hey, neler oluyor ülkede? Bir de şu millet hayır dese dese yaşanılır bir ülke için. Haydi sen de sahibi dur be, neler oluyor ülkede? Bir de şu millet hayır dese dese yaşanılır bir ülke için. Haydi sen de sahibi dur be. Herkese merhaba. Yakın zamanda boy boy billboardlarla, yandaş medya aracılığıyla birileri çıkıp bizden başkanlık için referandumda evet oyu vermemizi isteyecekler. Ama bu memleketin yoksullaştırılanları, güvencesizleştirilenleri, aynı zamanda gerici mücadelelerle yaşama hedefi alınan insanları olarak bizim tarafımız belli, biz hayır diyoruz. Çünkü umudun başkanlık dışı kuranlar da şunu iyi bilsinler. Gençlik var olduğu müddetçe bu ülkede umudun yeşermesi, yeşermesini engelleyemeyecekler. Umudun sesini yükselmesini engelleyemeyecekler. Bizden de başkanlığa hayır mücadelesini yükseltmek, aynı zamanda sokaklarda, metroda, vapurlarda bu sesin çağrıcılığını yapmanızı istiyoruz. Teşekkür ederim.
Yani yolcuyuz, sadece şarkı söyledi.
Ben seninle diyalog kurmuyorum. Bu memlekette hayırı kötülük kimse tutamaz.
Yok öyle bir şey. Hayır. Hayır, ne münasebet. Sadece şarkı söyledi. O nereden çıktı?
Bir şey demiyorum.
Ay yok, o nereden çıktı?
Hızlıca baksın G B T'ye bırakalım.
Biz de oradan. Yolcuyuz yani. Ben yolcuyum.
Biz de yolcu.
Kusura bakma, yok öyle bir şey. Konuşurum.
Sen de gidersin.
Hayır, ne münasebet. Niye gideyim ya, Allah Allah.
Başkanlığa karşı
Yok öyle bir şey. Yok yok, sadece şarkı söyledi. Yolcuyuz ya. Başka şu şu vapurda başka yolcu olan var mı?
Ya tamam bana ya karışmayın lütfen ya. İki dakika
Var mı lütfen? Tamam işte biz de bunu duyduk.
size sormuyoruz.
Hayır efendim ama ben de yolcuyum.
Ya hanımefendi bakın.
Haksızlığa gelemem ben.
Müsaade ederseniz iki kelime Bir saniye ya.
Günah ya, bir şarkı söyledi. Evet, evet.
İki saniye dinleyin. Şuradaki on saniyede bitecek olan bir konuyu sizin buradaki davranışlara
Bence şikayet edeni görelim. Belki o da başka bir şey söyledi. Evet.
Burada sadece G B T yapılıp gönderilecek.
gerek yok.
Hayır, uzamasına gerek yok.
Ya tamam karışmayın bayan.
Sadece şarkı. Biz bir şey yapmıyoruz burada.
Kimse bunlara tamam karışmayın.
Ya bir dakika. Niye uzasın?
Karışmayın.
Niye kısalsın?
Ya karışmayın.
Biz, biz bir şey dokunmuyoruz ki, bir şey ellemiyoruz.
Ben kanun değilim, sen kanun değilsin. Kimse kanun değil.
Hayır, biz hiç, niye uzun? Yani şöyle biz yolcuyuz vallahi.
Ya tamam. Ben şehir hatları güvenlik amirim.
Tamam o zaman şöyle diyeyim, ben de senden şikayetçiyim. Senin de G B T.
E o zaman şikayet et.
Tam G B T'ni yapsınlar.
Ya ne şikayet edeceksin? Gel ha.
Tamam.
Yok, gerek yok, gerek yok.
Allah hayır
Arkadaşlar
Biz yolcuyuz.
böyle.
Ya bırakır mısın bir dakika?
Hayır.
Yolcuyuz biz.
Hayır şöyle bir şey var.
Biz yolcuyuz.
Bayan elini bana dokundurma.
Tamam, sen niye dokunuyorsun?
Hayır.
Ben sana dokundurma.
Sen niye dokunuyorsun?
Şikayetçiyse gelsin.
Hayır gelmiyor ya sizden.
Ona sen karar ver.
Böyle bir neden yok. Neden yok?
Çocuğum, çocuğum bunlar var ya, aha düşüyor.
Tamam mı?
Sözü bazı şey gelmeyin.
Ya bir dakika, bir dakika, bir dakika. Burada kimse müdahale etmiyor. Kes sesini, kimse müdahale etmiyor. Hadi
Burada.